Welcome. <laughs> Gel bakalım. Önce kanalıma, sonra da Hollanda'daki evimize hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu kanalda ikinci ev turu çekiyoruz. Çünkü Türkiye'deki evimi çekmiştim. Bir de <laughs> Aykut'la beraber şimdi Hollanda'daki evimizi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi önce balkondan başladık. Herkesin burada ortak balkonu var. Ortak balkondan şöyle ufak bir antre gibi bir yer var. İstersen burayı da gösterelim aşkım. Şöyle ufak bir yer var. Şuradan mutfağa girişimiz var zaten. Çok detay çekme, <laughs> mutfağı göstereceğiz.
<laughs>
Şimdi önce girelim. Girdikten sonra anlatalım. Üşüdük çünkü.
Evet, bir an önce girmem lazım artık.
<laughs> Gir. Dur. Böyle ışık nasıl çıkıyor? İyi çıkıyor mu? Anlatayım hemen.
Bir tık karanlık, gel böyle.
Geldi. Hollanda'da biz Schiedam'da oturuyoruz arkadaşlar. Schiedam Rotterdam'a yakın bir yer. Bir semt değil mi burası? Şehir.
Şehir.
Ha, bir şehir. Evimiz 1+1 ama Hollanda'da, yani Hollanda demeyeyim de Avrupa standartlarına göre bence büyük bir evde oturuyoruz. Mutfağımız ayrı. En önemlisi, en güzeli de bu. Şimdi önce evin kaç metrekare olduğunu az önce tartıştık ama bir yüksek ihtimalle 70-80 civarında olduğunu düşünüyoruz. Evde arkadaşlar şimdi birkaç biraz böyle eksiklerimiz var. Gerçi almayı da düşünmüyoruz. Eksikleri demeyelim çünkü tam olarak ne kadar süre burada yaşayacağımızı bilmediğimiz için tam olarak buraya yerleştirdiğimizde bütün eksiklerimi alacağım. Neyse, çok konuştum. Şimdi buradan kapıdan girdik. Şimdi Hollanda'da bu arada evler çok eski. Bizim ev yani bence en yeni evlerden biridir değil mi aşkım?
Evet.
20 mi? Kaç yıllık? 40 yıllık mıydı?
Bir 30-40 yılı vardır ya.
Aynen. En yeni evlerden biri. Şöyle burada bir kapısı var. Buradan dış kapıdan girdin. Hemen ayakkabı çıkartma alanı. Hemen böyle mutfağa giriyoruz. Mutfak ve salonun bir de bu dış kapının kapıları camlı. Sonra şöyle mutfağa iki U şeklinde mutfak mı diyorlar buna bilmiyorum ama karşılıklı tezgah. Buraya ocağımı koymuşlar. Buraya da böyle dolaplar. Ya dolaplar yeterli oluyor çünkü çok bir şeyimiz yok ve şirkete ait ürünler var zaten. Tabak, çanak hepsi şirketin. Kendi çeyizimle alakalı hiçbir şey yok burada arkadaşlar. Şöyle gel aşkım, fırını falan gösterelim. Burada böyle fırının yanında işte ıvır zıvırları alan bir bölüm var. Aynı şekilde burada çekmece falan filan. Burada da tencerelerim var. Detaylı içlerini göstermiyorum çünkü çok aşırı düzenli olamıyoruz burada. Bulduğumuz gibi evi elimden geldiği şekilde temizleyip düzeltmeye çalıştım. Ama bence mutfağın en güzel yeri de burası. Sence?
Bence de manzarası var en azından.
Ama ben gene çok hızlı konuşuyorum. Sen beni durdurmuyorsun.
Dur bakalım birazcık dinlen, nefes al.
<laughs> Tamam, bu sefer yavaş yavaş anlatıyorum. Çünkü ev turunda çok şey aldım. Tepki. Hızlı konuşuyorsun <laughs> diye.
Gel abi.
Neyse tamam, burası böyle camlı. Buradan az önce gördüğünüz, açmıyorum şimdi çok soğuk hava. Antreye çıkıyoruz. Yerler parke, halı daha henüz almadık. Alıp almayacağımız konusunda da şu anlık kararsızız. Buradan çıktık arkadaşlar. Hemen burada bir portmantomuz var arkadaşlar. Portmantoda Ikea'nın, bu evdeki bütün mobilyalar Ikea'nın mobilyaları. Burada zaten evlerde genelde Ikea'dan ürünler kullanılıyor. Çünkü Ikea burada aşırı pahalı değil. Her ailenin ulaşabileceği bütçede. Buraya böyle biz bir şeyler koyduk. Peçete falan koyduk. Ceketlerimizi astık. Şu ayakkabılık da bize ait. Evin içerisindeki bütün mobilyalar ve süsler de şirkete ait. Bu şekilde böyle bir tane ayakkabılık. Koridor çok uzun değil. Önce şurada koridorda şunu göstereyim. Burada böyle bir, yani açmayayım, çok dağınık şey var. Ne derler? Isı falan.
Kiler gibi.
Ha, kiler tarzında ufak bir yer.
Aynı zamanda sigortalar var.
Bu Alo. Misafir geliyor. <laughs> Misafir gelince <laughs> bu bizim evet kapımız.
Aşağıdaki kapıyı açmak için. Otomat.
Böyle geç istersen tuvalet şey göstereyim.
Tamam.
Şimdi burada en çok yaşadığımız sıkıntılardan biri ne?
Tuvalette taharat yok.
Taharat yok. Gerçekten yok. Şaka değil. Yok yani. Çok zorlanıyoruz. Tuvalette şişe göreceksiniz. Tuhafınıza gitmesin. <laughs> Şöyle ufak bir tuvaletimiz var. İşte taharat olmadığı için şişemiz falan, peçetelik. Böyle bir şeyler ufak, yeterli. Küçük bir tuvalet. Şimdi hemen tuvaletin yanında mutfak demiştik. Tuvalet demiştik. Tuvaletin yanında da banyomuz var. Ah bu değil, pardon. Banyoda aynı şekilde orta seviyeli bir banyo. Çok büyük de değil, küçük de değil. Çamaşır makinesi var. Bu arada bulaşık makinem yoktu. Fark etmişsinizdir. Onu da ilerleyen zamanlarda kendimiz alacağız. Şirketin yokmuş. Şöyle bir tane yaklaştır istersen aşkım. Şöyle bir tane şuraya işte diş fırçası falan, sabunlarımız, lavabosu, aşağıda deterjanlar. Burası duşakabinimiz. Burası duşakabin gibi değil yani, küvet var. Böyle bir perde koyduk buraya su sıçrarsa diye. Ama güzel, küvette olması iyi. Havlumuz, kirli sepeti, yerler fayans. Bu şekilde İzmir'deki banyomu aratması. <laughs>
<laughs> İzmir'deki banyo kadar olamaz da.
Yapacak bir şey yok. Tabii ki canım, oh yani.
Evler eski. Evler eski olmasa
Canım evim. Böyle ama iyi yani bence. Bence bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun aşkım, sen de bir şeyler söyle.
bence gayet güzel. Hollanda standartlarına göre gayet güzel bir ev.
<laughs> Aynen. Şimdi salona giriyoruz. Evin en güzel yeri salonu ve yatak odası. Manzara olarak mükemmel. 7. kattayız ve o yüzden de manzaramız çok güzel. Şöyle salona girdik.
Evin ana yolda olması güzel.
Aynen. Şimdi şuradan başlayalım. Ben Hollanda'ya geldiğimde bunları böyle ilk defa görüyorum. İçlerini açmayacağım. Sadece bir tanesini şöyle göstermek amaçlı açayım. Kiler tarzı dolap arkadaşlar. Bu Evden mi diyeyim, yok dolap koymayalım diye galiba tasarruf edilmiş bir sistem. Böyle duvar gibi duruyor. Şunlar şöyle bastırılınca kapanıyor.
Genişten alayım şöyle.
Aynen. Çok iyi duruyor ve kocaman, yani iki taraf bütün evin eşyasını alıyor diyebilirim. Şöyle bir tane 4 kişilik yemek masası var. Üzerine de işte süsler koyduk. Evde vardı dediğim gibi. Ikea'nın bunlar yine. Tabloları bu Hollanda'da bir de ben geldikten sonra şunu da fark ettim. Çok tablo, süs, evlerde buna çok önem veriliyor değil mi?
Tabii.
Yani ben öyle fark ettim.
Bütün evlerde var ya.
Aynen öyle.
Bir de perde kullanmadıkları için gözüküyor.
Evet, perde kullanılmıyor ama bizim evde şansımıza perde çıktı. Şeyden bahsedeyim evin devamına geçmeden önce. Perde konusunda evlerde hiç perde yok arkadaşlar. Yani gerçekten Aykut söylüyordu bana, inanmıyordum. Hiçbir evde perde yok. Eğer evde perdem olmasaydı eve perde alacaktım ama şansımıza evde perde çıktı. Sonra Hollanda'da böyle tuhafıma giden şeylerden ufak ufak bahsetmek istiyorum. Perde konusunda gerçekten benim çok tuhafıma gitmişti. Burada şöyle iki kişilik tatlış bir koltuğumuz var. Bu koltuk ikimiz için, yani üçüncü bir kişi imkansız.
<laughs> Misafir kabul etmiyoruz.
<laughs> Yok. Zaten tanıdığımız misafirimizde iki kişi var. Onlar gelince de sandalye çekiyoruz. Sıkıntı olmuyor. Yani burada zaten kalabalık bir çevremiz olmadığı için iki kişilik koltuk yeterli. Ama ileride bence buraya güzel bir koltuk alırız. Burada yerleşeceğimiz kesinleştikten sonra. Burada böyle küçük, küçük de değil, iyi bir orta sehpamız var. Burada bardak altlıkları falan, şöyle güzel bir evin en güzel süsü diyebilirim. Objesi. İçinde mum var. Buradan böyle koku koyduğunuz zaman güzel bir koku yayıyor. Öyle. Bu da güzel bir orta sehpa. Şöyle bizim evin en hoşumuza giden yeri böyle bir manzaralı cam var ve ben bu camları Aykut biliyor musun hep böyle çok hayal etmiştim. Böyle elime kahve alıp bu camın köşesi.
Ama bunun aynısını bizim eve yapacaktık. Hatırlıyor musun hiç?
Evet, yapmadık ama yapamamıştık. Bir şey olmuştu, hatırlamıyorum da.
Hep bir karışıklık çıktı.
Olmuştu ama bu böyle gerçekten hayalimde diyebilirim. Bu kısım çok hoşuma gitti. Burada ilk ev hediyemiz var. Çiçek. Böyle bir tane ses bombası, işte ledlerin kumandaları, süsler falan, böyle tütsü, mum. Burayı akşamları Instagram'dan bizi takip edenler görüyor, paylaşıyoruz. Loş böyle bir ortam yaratıyoruz Aykut'la, müzik falan çok güzel oluyor. Manzaramızda arkadaşlar göl manzarası gösterdim mi aşkım bu tarafta?
Görünür mü bilmiyorum.
Dur bakalım, bence görünür.
Yağmur yağıyor.
Aynen, çok yağmur yağıyor. Göl manzaramız var, metromuz önümüzde, ileride KFC, burger falan hepsi evin çok yakın, merkezi konumda bir evdeyiz. Allah.
Bir de petekleri de gösterelim. Petekler de bildiğiniz petekleri unutun yani. Bildiğimiz peteklerden değil. Çok eski böyle şey petekleri. Ne derler? Okulda böyle olur ya liselerde. Hani dayanırdın böyle sen genelde.
Bütün evlerde böyle ama. Dikkatimi çekti yani gittiğim bütün evlerde.
Burada mı? Çünkü yeni ev yok. Yani şu gördüğünüz kapılar falan tuhafınıza gidiyor olabilir ama en yeni ev bence 40 yıllık falan yani ortalama. O yüzden de normal ki 40 yıl öncesine göre de lüks kalıyor yani. Bizim Türkiye'de bilmiyorum, 40 yıl önceki evler çok daha yıkık aynen.
Çok eski. Tabii.
Öyle. Böyle iki tane de perdemiz var, fonumuz. Ama onun dışında şurada inen jaluzi perdeler var. Ben bu perdeleri led taktım. Burada böyle fark ettiğimiz Hollanda'da led ışık hastalığı var. Böyle herkes evlerine ledler falan takmış. Biz de <laughs> böyle led taktık, buraya ayak uyduruyoruz. Bitirdik. Şöyle bir de televizyon ünitesi var. Bu da Ikea'nın klasik modellerinden. Televizyonumuz, saatimiz ve abajurumuz. Burayı da böyle bir bölüm yaptım. Bu da böyle fotoğraflara falan çok hoş çıkıyor. Instagram'da paylaşıyorum. Salondan sonra son odamız, hatta tek odamız, ilk ve son odamız yatak odası. Şöyle bir yatak odasını önce gezdirsen istersen, sonra ben anlatayım. Yatak odasında öncelikle şöyle bir tane gene ışık, led, ağaç şeklinde sanırım. Ona benzettim yani, bilmiyorum ne olduğunu anlamadım. Burada Aykut'la ikimizin raf şeklinde dolapları. Burada da böyle ceketler. Yani hafif bir göstereyim. Çok fazla detaylı, yani çok toplu değil de ceketlerimiz falan var. Gene böyle şey gibi bir dolap diyeyim. Kiler tarzında dolaplar. Burada da çok avantaj sağlamış. Odayı hiç küçültmüyor çünkü dolap koymuyoruz. Şurada şöyle küçük kendime makyaj masası gibi bir şey yaptım. Zaten makyaj yapmıyorum. Kullanmıyorum bile. Saçımı falan <laughs> tararken yani. Burada bir çam ağacı. Bir süs.
Trenle geçiyor.
Ah tren. İşte böyle bir trenimiz <laughs> geçiyor buradan. Böyle yine göl manzarası ve bence yatak odasında yine burası efsane. Böyle gerçekten böyle oturup saatlerce dışarı izleyesi geliyor insanın. Evin manzarası, konumu mükemmel. Gerçi Hollanda'da çok yer böyle yeşillik, ağaç ama bizim de böyle bir yerde oturmamız güzel oldu. Şöyle çift kişilik bir yatağımız, tablolar gene aynı şekilde yatağın başlarında, yanlarında abajurlar. Burada da halımız yok. Dediğim gibi halıyı daha henüz almadık. Burası bitti artık herhalde evimiz. Ev turunu kapatmadan önce hemen Hollanda'daki evlerle kiramızla alakalı bir bilgi vereyim arkadaşlar. Bunlar sadece benim bildiklerim. Yani detaylı bir araştırma yapmadık. Biz evimiz 800 euro kira veriyoruz aylık. Ama bunun içerisinde sadece kira değil, elektrik, su, doğalgaz ve internetimiz de var. Bu da bizim şirketimizin bize sağladığı bir avantaj diyebiliriz.
Dışarıda kiralar tahminimiz, yani duyduğumuz kadarıyla 1200, 1500 civarı arası 1+1 evler bulunabiliyormuş. Ama tabii ki kirası, elektrik, su, internet, doğalgaz, artık ne kadar fatura varsa onlarla 2'yi, 2-300'ü falan bulabiliyormuş. Yani bizim aslında şirket aracılığıyla buraya gelmemizin en büyük avantajlarından biri de böyle bize ev sağlamaları oldu diyebiliriz. Ve şöyle bir açıklık da getirelim. Evimiz bizim ortalama tahminimiz 40 yıllık ve en yeni evlerden biri diyebiliriz. Burada evler genellikle çok böyle apartmanvari değil de daha müstakil ve neredeyse 200-300 yıllık evler mevcut. Geneli öyle zaten. O yüzden de kiralar aslında belki de pahalılığı ondan kaynaklıdır. Evet, videoyu kapatma zamanı. Biraz böyle hastayım arkadaşlar. Sesim tuhaf çıkmış olabilir. Evimizi beğendiyseniz, beğendiniz mi bilmiyorum. Türkiye'deki evimize çok yorum geldi, iyi ya da kötü. Kötü yorumların sadece birkaç tanesine cevap verdim. Çünkü kötüden ziyade aşağılayıcıydı. O da beni açıkçası üzmedi. Çünkü takmıyorum ama yine de cevap vermek istedim yani. İçimde kalmadı. Bu ev hakkında da yorum yapacak olursanız yorumlarda sizlerle buluşalım. Cevap veriyorum. Yorumlarınızı beğeniyorum. Kapatalım. Bir dahaki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.